Rahat geçirirsin.
Peki kızım.
Sakinleştirici bir şey.
İyi misin? Babaanne.
İyiyim kuzum, iyiyim. Sen hiç merak etme. Bu yaşa geldim. Hiç aklıma gelmedi. Mehmet Ağa olmazsa ne yaparım diye. Babay oğlum. Babay olmazsa ne yaparım diye hiç sormadım kendime. Bastığı zaman toprağı titretirdi. Derdi ki, aha işte Mehmet Ağa dünyaya kazık çakıyor.
İyi ki de çakmış ana. Yoksa Deli Huri arkasından basmıştı zılgıtı.
Ay güldürme, içim acıyor.
Hadi ben sizi eve bırakayım.
Ben burada kalacağım. Ben hastanede yatarken dedem hep benim başımda beklemiş. Ben de onunkini bekleyeceğim.
Olmaz aslan oğlum. Eve gittiğinden yarın yine gelirsin. Hadi gel.
Allah razı olsun kızım.
Sen ben de. Allah rahatlık versin.
Ama ben bırakıp geleceğim.
Of, of. Aklım hep Mehmetcan'da.
Niye merak ediyorsun Nur? Çocuk annesiyle babasıyla canım.
Çocuk Urfa'da şekerim. Urfa'da. Dikkatini çekerim. Bu çocuğun Urfa'da başına gelenler pişmiş tavuğun bile başına gelmedi. Ama sen hala sor. Sor bana nesini merak ediyorsun çocuğun diye. Yahu Adnan, ben sendeki bu rahatlığı anlayamıyorum. Vallahi billahi anlayamıyorum. Ya sen ne rahat adamsın.
Garson bey, hesap kardeşim, hesap lütfen.
Sinem, çok özlüyorum ben seni.
Üşümüş saz. Nemden okurdu kaçmış.
Sen esas hayvandır.
Hayvan seni sülaleydir.
İşte ne yapıyorsunuz siz burada? He? Ne yapıyorsunuz? Ne halt ediyorsunuz hala? Niye dincildiniz dinciler?
Estağfurullah ağam. Mehmet ağamıza beste yapıyor. Çıkınca ona dinleteceğiz.
Ne olacak dinletecek? He? O da dinleyecek, beğenecek, aferin diyecekse kaset mi yapacak?
Allah büyük ağam.
Susun lan susun. Hastane burası. Hastası olan var, yaşlı olan var. Manyak mısınız oğlum siz? Susun!
Tamam ağam, bıraktım.
Bakın yarabbim ya.
Sülo.
Efendim Cavo.
Ağa bu herif yeminli galiba.
Ne yeminiymiş o?
Gördüğü yerde ağzımıza yemini.
Dede. Baba biri geldiğimi söylesin ona. Dedem benim bir geldiğimi bilirse açar hemen gözlerini. Beni bırakıp gitmez dedem. Dede. Dede gitme, unutma beni dede.
Annem.
Dede gitme, unutma beni dede. Dede.
Annem.
Dede.
Annem.